Değerli dostlar, tekrardan herkese merhaba. Teknik analiz yaparak al ve sat sinyallerinin nasıl belirlenebileceğini göstereceğim ikinci partiye tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yine 5 tane şirketi değerlendirmeye çalışacağız. Bu 5 şirketin alım satım yerleri, teknik analize göre bu şirketlerin oluşumları, hedef fiyatlarını teker teker sizlere göstermeye çalışalım. Başlamadan önce bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Şimdi ekran paylaşım yoluyla ilerlemeye çalışacağız. Bir sonraki şirketimiz Doğol'muş. Doğol zaten inanılmaz bir görüntü. Teknik analizin kitabını yazmış bir tahtacıyla karşı karşıya geldiğimizi söyleyebiliriz. Öncelikle burada bir tobo formasyonu, omuz, baş, omuz formasyonu, sonra kırılım, yani tobo dediğimiz kırılım gerçekleşmiş. Onay, retest, bakın burada onay, onay, retest, hatta siz buna pullback diyebilirsiniz. Ve inanılmaz bir sürecin içerisine giren bir şirketten bahsediyoruz. Bunu da şuraya aşağıya aldık mı aslında olayımız tamam olacaktır. Evet, buradaki retest olayından sonra tekrar yukarı, tekrar bir onay ve yavaş yavaş artık hedef fiyatına doğru ilerlediğini söyleyebiliriz. Bu şirket için stop loss noktamızı kesinlikle ben buraya 15.90 seviyesine koyarım. 15.90 seviyesinin üstünde olduğu sürece 20 TL'lere kadar gidebilecek bir performanstan bahsedebiliriz. Doğal'da, yani Doğan şirketler grubunda ekstradan başka bir şey söylemenin bir anlamı yok. Tahtacı zaten işini çok iyi bir şekilde yaptığını söyleyebiliriz. Bir diğer şirket de hemen Dardanel. Dardanel'de patronun bir haber akışını okumuştum ve çok hoşuma gitti. Şirket yaklaşık 5 yıllık süre zarfı içerisinde, yani 2030'a kadar yaklaşık 1 milyar dolar ciro beklentisi var. Bu arada Doğulu hemen şurada bir eklenti yapalım değerli dostlar. Onu kaçırdık. Şimdi Doğu'da burada baktığımızda aslında kendi sektörü içerisinde o kadar da iyi bir konuma sahip olmadığını görebiliyorsunuz. Yani burada 33 şirketin 19. sırada olduğunu görebiliyoruz. Yani burada skoru da 62 puan alarak 19. sırada yerini almış. Evet, Dardanel'e devam edelim. Ama burada da Dardanel yazalım. Bakalım sektöründe kaçıncıymış. Evet. Şimdi Dardanel ne dedik arkadaşlar? Patron 2030 yılında 1 milyar TL ciro beklentisi var. Doların 50-60 TL'leri olduğunu varsayarsak bu şirketin de yaklaşık 40-50 milyar dolar seviyesinde bir ciro hedefi var. %10'la başlarsa inanılmaz 4 milyar seviyesinde bir net kar yakalamış olacak. %5 net karla çalışırsa yine işte onu ikiye böldüğünüzde aslında devasa rakamlar çıkmış olacak. Bu tarz özellikle küçük bir şirketten bahsediyoruz. Ödenmiş sermayesi 586 milyon, piyasa değeri ise daha 4 milyar bile değil. Bunlar gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilmiyorum ama biz burada teknik analiz çalışmamızı yapalım. Şimdi burada yine aynı şekilde değerli dostlar, öncelikle kanalımızı çiziyoruz. Kanalımızda birinci destek, ikinci, üçüncü, yukarı gitmiş, rally başlamış, dördüncü ve beşinciye doğru yol aldığını görebiliyoruz. Burada tepki almış, tekrar ikili bir dibe doğru hareket. Sonra da buradaki 8 TL seviyesine gidebilme durumu söz konusu olabilir. Ve daha sonra yavaş yavaş 10 TL yolculuğu başlayabilme durumu söz konusu olabilir diye düşünüyoruz. Tekrar söylüyorum, özellikle bir şirkete yatırım yapmadan önce stop loss bölgeni çok iyi şekilde takip etmen gerekiyor. Hangi seviyeye gelirse hangi seviyede satım işlemi yapman gerektiğini çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. İşte bu videoda sen bunları teker teker öğrenmiş olacaksın. Evet, dediğimiz gibi 5,77 seviyesinin altı kapanışlarda ben bu olayda yokum diyeceksin. İstediği kadar patron açsın, kessin, istediği gibi ne yapıyorsa yapsın. 5,77 seviyesinin altı kapanışlarda stop loss olacaksın. Onun yukarısında 8 TL'ye doğru giden rakamda burada %50 nakde geçeceksin. %50'nin diğer kısmıyla da artık işlemini 10.70'e kadar taşıyabilirsin. Ama ben uzun vadeciyim dersen de 5.77 seviyesinin altı kapanış yapmadığı sürece bu şirketi bu şekilde takip edebilme durumun söz konusu olabilir. Bir diğer şirket özellikle savunma sanayi alanında hem TOGG'a en iyi parça satan şirketlerden bir tanesi, hem de patron son zamanlarda küçük küçük yavaş yavaş geri alım yaptığını görebileceğiz. Hemen buradan KAP haberinden Dokta'ya girdiğinizde aslında geri alım yaptığını, patronun buradaki payı %90 seviyesinin üstündeymiş sanki, değil mi? Evet, 22.000 lot almış. Bakın burada %90'ın üzerinde patronun lotu var. Yani bu patron borsada o kadar değerli bir şirketi var ki borsaya çok cüzi bir miktarda bırakmış. Öbür türlüsü %90'ını aldığını görebiliyoruz. Fiili dolaşım oranı %31, lot sayısı 183 milyon seviyesinde olduğunu söylemek isterdim ama Dardanel'miş. Dokta'ya hemen geçiyorum. Pardon, özür diliyorum.
Şimdi Dokta'ya baktığımızda fiili dolaşım oranı %10 seviyesinde, lot sayısı 32 milyon seviyesinde, ödenmiş sermayesi 324 milyon, piyasa değeri de daha yaklaşık 10 milyar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Şirket gerçekten güzel bir şirket. Hem lotu az, hem fiili dolaşım oranı az, hem patron hissesini alıyor. Patronun elinde yaklaşık 300 milyon adet lot var. 300 milyon adet lot. Bunu çarp kaça? İstediğin kadar çarpabilirsin. İnanılmaz rakam. Yani patron bu şirketi topluyor arkadaşlar. Yani burada inanılmaz şeyler yapabilme durumu var Dokta'nın. Aynı zamanda Altay tankına en iyi araç parça satan şirketlerden bir diğeridir. Bu Milli Muharip uçağımıza da parça yapıyor. Bunları bilmek gerektiğini düşünüyorum. 29 bölgesine gelebilecek her seviye Dokta için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 29,18'in altı kapanışlarda stop loss, yukarıya gidebildiği kadar takip etmek gerekiyor. Neden? Çünkü 38,18 seviyesinin üstünde bir kapanış, hatta bunu biraz daha aşağı gelirsek 37 bölgesinin üzerinde haftalık ve hacimli bir kırılım gerçekleşir ise bu şirketi 65 TL'de görmüş olacaksınız. O yüzden Dokta'da 29 bölgesine doğru gelebilecek her seviye benim açımdan, benim gözümde, benim nazarımda alım fırsatı olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. 37 direncine dikkat edeceğiz. 37'nin üstünde kapanışlar yaptığı an itibariyle 65 TL yolculuğu başlamış olacak. Dediğim gibi Milli Muharip uçağına, Altay tankına en iyi parça satan şirketlerimizden bir tanesi ve patron %90 oranında payını almış. Bunlar önemli tüyolar olarak karşımıza çıkıyor. Orta ve uzun vadede gerçekten takip edilmesi gerekiyor. Bitti mi? Bitmedi. Ekstradan hem lotu düşük hem fiili dolaşım oranı az olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Burada karlılık skoru biraz düşük, büyüme skoru idare eder. Hemen bir de gelelim düellomuza. Düelloya baktığımızda aslında Dokta 18 şirket arasında kendi sektörü içerisinde 69 puan alarak 4. sırada yer aldığını söyleyebiliriz. 4 numara gayet olumludur. Türkçelik 1. sırada, Kuzeyboru 2. Birsan 3. sırada yerini almışlar. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Ereğli. Hemen gelelim Ereğli. Evet, uzun zamandır yatırımcılar maalesef perişandır ama burada öyle şeyler var ki arkadaşlar, yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama zaten benim söylediğim hareketleri, benim söylediğim oyun planına göre hareket ederseniz zaten sizin zarar etme durumunuz, lüksünüz yok arkadaşlar. Niye diyorum? Çünkü sen stop loss yerini bileceksin. Bakın burada stop loss yerini bildikten sonra 50 TL'ye stop loss'unu koy. Yani 50.90 seviyesine stop loss koy. Bu şirket senin babanın şirketi değil. 50.90 seviyesinin altında karışma, bulaşmayacaksın.
Ama üstünde de olduğu sürece 68 TL'ye kadar, 70 TL'ye kadar eşlik edeceksin. Bu kadar basit. Yani kafa karışıklığına gerek yok. Ahmet satmış, Mehmet satmış, yok Mehmet şurada düşüş demiş, yok 100 TL gidecekmiş, yok abi. Oyunu kurallarına göre oynayacaksın. Maç 90 dakika. Hadi uzatmalar da geldi. Uzatmalar da bitti. Ne yapacak hakem? Düdüğünü çalacak. Tamam mı? Başka bir alternatifi yok. Oyunu kurallarına göre oynayacaksın. 50.90'ın altı kapanışlarda stop loss. Üstünde olduğu sürece takibe devam. Çok basit. Abi böyle bir stratejin varsa senin zarar edebilme durumun yok ki. Yok %1, %2 ya. Geç abi ya. Böyle 5 tane 6 tane şirketi seçeceksin. Stop loss'unu koyacaksın. Çok basit ya, stop loss'unu koyacaksın. Bitti, bu kadar basit. Üstünde de 68-70 TL yolculuğunda eşlik edeceksin. Allah bin bereket versin. Ha, düşerse 50.90'da zaten satmış olacaksın. Bir diğer şirketimiz Esen. E'lere geçtik yavaş yavaş. Esen. Bakalım. Burada çok güzel bir görüntü var. Bir sıkışma hareketi var. Bir üçgen formasyonu var. Bu üçgen formasyonun kırılımı her an yaşayabilir. Ama aşağı gelebilecek seviyeler toplama aşamasında olmamız gerektiğini bize vurguluyor. 19 TL bölgesine gelebilecek her seviye Yakup Ekenoğlu için alım fırsatıdır. Hangi şirket? Esen şirketi. Esenboğa Elektrik Üretim. Tabi 19 TL'ye kadar gelebilecek her seviye benim için alım fırsatıdır. 19'un altında kapanışlar kusura bakma işler yolunda değil, ben kaçarım derim. Çok basit. O kadar basit ki. Yani 2 kere 2 4. Belki matematikle aran yok. Bunu bilmezsin ama bu söylediğim şeyi net bir şekilde anlayacaksın. 19'un altında gelen kapanışlar stop loss, üstünde olduğu sürece eşlik edeceksin. Çünkü burada bir direnç var. Bu direnç kırıldığı an itibariyle sen 38-39 bölgesine doğru yol alabilirsin. 22-30, sen bunu 23 olarak belirle. Benim şahsi fikrim olarak buralarda hareketine, kırılımına, güç toplama evresini yapıp ondan sonra 40 TL'ye doğru gidebilme durumu söz konusu olabilir. Esen'e de dikkat edin. Yarın öbürsü gün tavan serisi geldiğinde ben paylaşırım abi. Hocam bir şey yok. Bakın bunu açık halen paylaşıyorum. 19 bölgesine gelebilecek her seviye alım fırsatıdır. Bu kadar basit. 2 kere 2 4. Fazla konuşmaya gerek var mı? Yok. Ne dedik abi? Dardanel'i paylaştık. Doğulu paylaştık. Dokla, Ereğli, Esen 1, 2, 3, 4, 5. Allah bin bereket versin. Değil mi? Güzel. Değerli dostlar, Beğenileriniz bizim için çok önemlidir. Çok değerlidir. Yani gerçekten mutlu oluyoruz. Benim mutlu olmamı istiyorsanız buradaki beğeni tuşuna basın. Kanalı böyle uzaktan takip ediyorsanız mutlaka ve takip etmiyorsanız sadece uzaktan takip ediyorsanız o takip et tuşuna, abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu teknik analiz al-sat sinyallerinin ikinci partıydı. Bir sonraki videoda görüşelim. Hadi gel.